Masiva ile Python derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üçüncü bölümün ikinci konusu olan for döngülerini görmeye çalışacağız. Ee, öncelikle e, burada geçen derslerimizde gördüğümüz in işlecinin e, veri tiplerinde kullanımına bakalım arkadaşlar. E, hem bunları tekrar etmiş oluruz. Çünkü e, in işlecini for döngülerini sıklıkla kullanacağız. Şimdi öncelikle e, string bir ifade üzerinden e, başlıyorum. Mesela string ifademiz Python olarak yazılmış olsun. Ben girip eğer buradan P harfini, P karakterini çağırırsam, tabii büyük olarak çağırıyorum çünkü string ifademizde P büyük olarak yazılmıştı. Eğer in deyip e, string değişkenin içerisinde aramaya çalışırsam bana true değerini dönecektir. Çünkü P'nin e, string'in içinde, in içinde olduğunu gösteriyordu. P'nin e, string e, değişkenin içinde olduğunu gösteriyordu. Mesela ben gelip burada küçük P karakterini girirsem e, burada bize false değerini dönecektir arkadaşlar. Stringlerde bu şekilde kullanıyoruz. Diğer veri tipimize bakalım hemen. Hemen şuradan listelere bakalım. Daha sonra demet, e, sözlük diye gidelim arkadaşlar. Şimdi listelerde ise arkadaşlar şu şekilde. Mesela listemiz bir, iki, üç, dört ve beş değişkenlerini içermiş olsun. Ben gelip burada print içinde birin liste içinde olduğunu çağırırsam bana true değerini dönecektir. Yalnız şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Biz gelip herhangi bir değişken oluşturup bir sayı yazarsak ve onu yani integer ve float olarak çağırmaya çalışırsak in işlecinde hatırlıyorsunuz ki bunu e, yapamıyorduk arkadaşlar. In işlecinde herhangi e, bir şey e, veremiyor. Çünkü bunun e, iter, iterable bir değer olmadığını söylüyordu. E, o değişkenlerimize de geleceğiz arkadaşlar. Liste içinde bu şekilde arkadaşlar. Mesela gelip burada üçü de deneyebiliriz. Yine bize e, true ifadesini dönecektir. Gelip hemen buradan demetlere e, bakalım. Yani tuple'larımıza. Tuple'da ise yine aynı şekilde arkadaşlar. Mesela bir Python string olarak demetin içinde bulunan bir değer. Mesela dört nokta beş olarak da bir float değer girelim. Bu Python'ın e, demet içerisinde olup olmadığını sorgularsak eğer bize tekrar true değeri verecektir. Ama hatırlarsınız ki bu bir ifade. Şu Python bir ifade, dört nokta beş ise bir ifade. Ben gelip Python'ın yani bunun sıfır, bir, birinci elemanını, tuple'ın birinci elemanındaki P'yi çağırmaya çalışırsam sadece bize burada hata verecektir. Yani onun içinde olmadığını gösterecektir. Burada yazacağımız değer direkt demetin içinde bulunan karakterlerden biri olacaktır. Mesela dört nokta beş yazdığımızda bize gelip burada true değerini dönecektir arkadaşlar. Demetlerde ise bu şekilde görüyoruz. Hemen buradan sözlüklere gelelim en son olarak veri tiplerimizden. Mesela sözlük gibi bir değişken oluşturdum. Bunun içine T L, Türkiye, e, yani key'ini T L, value'sini Türkiye olarak girdim. Burada e, key olarak dolar, value olarak da e, A B D'ye girdim. Biz burada arkadaşlar şu anda sadece e, şey olarak çağırabiliyoruz. E, burada key'lerini çağırabiliyoruz. E, birazdan bunların value'sini çağırmasını göreceğiz.
Ben gelip T R olarak çağırdığımda bunun içinde olduğunu göstererek bize true değerini dönecek arkadaşlar. Gelip biz buraya dolar yazarsak yine bize e, true dönecektir. Mesela bir harfini, e, bir harfini büyük yazdığımızda ise bize false değerini dönecektir arkadaşlar. İn işlecinin veri tiplerinde kullanımı bu şekildeydi. Şimdi ise arkadaşlar for döngüsünün yapısına bir bakalım. Yani e, biz for'u ne için kullanıyoruz? For nedir? E, bu döngünün ne işe yaradığına bir bakalım. Şimdi liste e, olarak bir değişkenim var. E, liste adında bir değişkenim ve bu değişkenim de e, liste olarak vermiş. Yani sadece burayı anlamanız için buraya liste yazdım. Buraya herhangi bir şey de yazabilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Mesela ben yine anlama, anlayabilmemiz için yani iki e, köşeli parantez içinde gösterdiğimiz değerlerin liste olduğunu biliyorduk. Şimdi ben gelip bu liste değişkeni üzerine mesela for kullanıp e, burada i in deyip listeyi çağırırsam bana nasıl bir değer verecek? Şimdi arkadaşlar burada for döngüsünü kullandık. Buraya gelip i yazdık. Şimdi biz e, burada i kullanmayıp herhangi başka bir değer de verebilirdik. Sadece yazılımcılar genelde for döngüsünde i kullanırlar. I in yani listenin bütün değerlerini tek tek gelip i değişkenin üzerine yazıyorlar ve aşağıda bunu bastırıyoruz, fark, fark etmişsiniz. Şunu kapatalım. Hemen şunu görelim. Ne dediğimize bir bakalım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen mesela listenin birinci elemanı ne? Sıfırıncı elemanı bir. Gelip biri i'nin içine yazdık ve gelip aşağıda yazdırmış olduk ilk olarak. Şimdi bu bir döngü olduğu için bu yukarıdaki listeyi bitirebilmek için tekrar tekrar en sona kadar gelecek. Sonra geldi ikiyi gördü. E, liste şu an listenin içinde iki var ve bu ikiyi i'nin üzerine yazdık. Burada ise gelip bastırdık. İ'yi yazdırmış olduk. Sıradaki elemanımız üç. Listenin içinde üç var ve bunu gelip i'nin üzerine yazdık. Gelip print ile bunu bastırmış olduk üçü. Bu şekilde dokuza kadar gittik. Bunları e, tabi bunlar üzerinde bir e, işlem de yapabiliriz. Mesela şurada basit olarak e, beş ile çarpmışız. Yazdırdığımızda fark ettiniz ki arkadaşlar e, burada bir yazıyor. Sonra ne, neden bir yazıyor? Şöyle listenin birinci, sıfırıncı elemanı bir olduğu için gelip bunu i üzerine yazdı ve burada gelip bastırdık. biri de bastırmış olduk. Şimdi buradaki bizim i'miz ne? bir. Ve gelip bunu beş ile çarpıp beş yazdı. Yani bu iki kod şurası şurayı temsil ediyor arkadaşlar. Daha sonra geldi ikiyi gördü. Listenin içinde iki var. Gelip bunu i'nin üzerine yazdı. Print i ile ikiyi gösterdi. Sonra bu değerimiz şu an iki. Gelip onu beş ile çarpınca on olarak gösterdi arkadaşlar. Bu şekilde en sona kadar gittik ve dokuzu da beş ile çarpıp kırk beş olarak verdik. Biz şunu da yapabilirdik arkadaşlar. Şurayı silip sadece beş ile de çarpabilirdik. Burada beş, on, on beş, yirmi, kırk beşe kadar gittiğini görüyoruz arkadaşlar. For'un e, böyle bir döngü yapısı var arkadaşlar. Bunu e, birazdan tekrar tekrar e, birkaç küçük uygulamayı da e, bunları göreceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunu bir e, string ifade içinde görelim. Mesela gelip bir string yazıp bir değişken oluşturduk. Tabi burada herhangi bir şey yazabiliriz dediğimiz gibi. Gelip string olarak yazdık ve Masiva değerini bastırdık. Şimdi ben gelip string ifademi yazdım. In i dedim ve for olarak bir döngüye koydum. I in ne yapacak arkadaşlar? Gelecek string ifadenin ilk harfine, ilk karakterine bakacak m. Gelip m'i i'nin üzerine yazacak ve gelip burada çıktı olarak verecek. Daha sonra bir döngü olduğu için diğer e, sıfırdan sonra birinci elemana gelecek. A'yı String üzerine yazacak. Onu gelip i'nin üzerine basacak ve print olarak onu göstermiş olacağız. Tek tek tüm harfleri bu şekilde göstermiş olacağız arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi tek tek bastırmış olduk. Tabi biz buraya gelip bunu iki ile çarptığımızda nasıl bir değer alacağız bakalım. Evet, string olduğu için iki M, iki A, iki S, iki V, iki A olarak gitti arkadaşlar. Bu string ifade olduğu için iki defa yan yana gösterildiğini söylüyordu hatırlarsınız. String ifadelerde de bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar dersin başında dediğimiz sayılar üzerinde kullanamıyorduk bunları. Şimdi gelip zaten PyCharm arayüzümüzde fark ettiyseniz şurayı hafif sarıya boyamış. Şu şekilde ben gelip sayılar diye bir değişken oluşturup şöyle bir sayı yazdım. Buraya herhangi başka bir şey de yazabilirsiniz. Hiç sorun değil. Gelip ben for i in deyip sayılar, yani sayılar değişkenine hepsini tek tek i üzerine yazmaya çalışırsam ve ekrana bastırırsam şöyle bir hatayla karşılaşacağız arkadaşlar. Integer değerin, integer objenin iterable olmadığını söylüyor. Yani e, bir döngüye tabi tutulamayacağından bahsediyor arkadaşlar. Bu iterable, e, iterable değerini biz ileriki derslerimizde tekrar e, bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu an sadece bu e, sayıların, yani integer float olarak aldığımız sayıların for üzerinde kullanamadığını görüyoruz. Ama nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Gelip mesela böyle bir sayımız var. Biz bunu illa almak istiyorsak gelip bunu string ifade olarak yazıp tek tek yazdırabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde alabiliriz bu değerlerimizi. Şimdi ise e, sözlük ifadesine geçelim arkadaşlar. Şimdi ise sözlüklerdeyiz arkadaşlar. Biz sözlük üzerinde e, kullanmaya bakalım. Burada e, biz sözlüğümüzü yazdık arkadaşlar. Yine yukarıdaki sözlük gibi. T L'ye Türkiye, dolara A B D olarak, yani key'imiz T L, e, value'miz Türkiye, key'imiz dolar, value'miz A B D olarak aldık. Gelip biz burada for i yaparsak ve in içinde sözlüğü çağırırsak, yani sözlüğün tüm elemanlarını i'ye bastır deyip biz gelip print ile aldığımız değerleri yazmaya çalışırsak, gördüğünüz gibi burada sadece key değerlerini verdi arkadaşlar. Biz bu şekilde çağırmamızda sözlüklerde key değerlerini alıyoruz. Şu an for için e, sözlükler, e, sözlük veri tipini kullandığımızda bunu bilmemiz yeterli arkadaşlar. E, yine aynı dersimizin içinde value'lerini çağırma şekline bakacağız birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi ise e, for'u iyi anlayabilmek için iki tane uygulama göstereceğim. Şu an uygulama birdeyiz. Mesela ben liste diye bir değişken oluşturup e, birden beşe kadar e, değerler yazdım. Burada toplam eşittir sıfır dedim. Bunu nedenini anlatacağım şimdi. Gelip yani listedeki aslında şu an listedeki tüm değerleri üst üste ekleyip toplamlarını göstermeye çalışacağım for döngüsüyle. Ben gelip listedeki değerleri tek tek i'nin üzerine yazdırıp, e, yazdırdım. Sonra gelip print diye toplam metodunu yazdım. Toplam metodum sıfır artı string'i de ifade olarak. Sonra i yazdım ve toplamı deyip toplamı deyip şu şekilde diyelim. Onu da alt, alt satırda e, toplam değişkeninin içine yazdım ve print ile toplamı gösterdim. Sonra bu for'un kod bloğundan çıkıp en sonunda toplamı göstermiş oldum. Şimdi çalışmasına bakalım. Ne demek istediğimi tam anlayacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde bakalım. Şuraları silelim. Daha iyi anlayabilmeniz için.
Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce geldi. Ne yaptı? Benim listemde birinci değerimi aldı ve aslında şu an burada toplamı yazdırdı. Toplamımız neydi? Sıfırdı. Gelip sıfır yazdı. Sonra string ifade artı yazdı. Top, e, i yazdı. İ bizim ilk değerimizdi ve bir olarak yazdı. Ve ben toplamı deyip aşağıda gelip toplam değişkenini yazdım. Toplam değişkenimiz neydi? Sıfırdı arkadaşlar. Sonra sıfır eşittir toplam artı i. Toplamımız neydi? Sıfır. Üzerine i ekledik. İ'miz neydi? birdi. E, sıfır artı bir toplamı bir olarak yazdırdı. En sonunda da gelip print ile toplamı yazdırdık şurada. Biz şu an şuraya geçmedik arkadaşlar. Çünkü bizim for döngümüz daha bitmedi. Neden? Listemiz birden beşe kadar eleman içeriyor. Bunları bitirmemiz e, gerekiyor ki e, döngülerimizi e, bitirsin. Yani bu for döngüsünden çıksın. Daha sonra geldik. E, bizim toplam elemanımız, elemanımız ne oldu? bir. Gelip e, bir yazdırdı arkadaşlar şurada. biri yazdırdı. Artı deyip iki yazdırdı. Neden? Çünkü bizim diğer elemanımız iki arkadaşlar. iki yazdı. Aşağıda gelip toplamı deyip üçü yazdı. Neden? Çünkü bizim toplamımız birdi. E, burada bir artı ikinci elemanımız e, i'di. E, i'de iki olarak gelmişti. iki artı bir üç olarak yazdık arkadaşlar. Şimdi burada bunu beşe kadar devam ettiriyoruz teker teker. En sonda en sonda liste toplamı deyip şuradaki değerimizi buraya yazdırıyoruz ve liste toplamı deyip on beş değerini yazdırmış olduk arkadaşlar. For döngüsü bu işe yarıyor. Biz ikinci bir uygulamaya geçelim arkadaşlar. Orada da daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. Burada ise arkadaşlar liste diye bir değişken oluşturdum ve içine e, rastgele değerler girdim. Şimdi burada ben e, her gelen elemanın çift mi tek mi olduğunu belirlemeye çalışacağım. Öyle bir uygulama yaptık arkadaşlar. Şimdi bütün liste elemanlarımı teker teker i'ye yazdırıyorum. Mesela gelip yirmi biri i'nin üzerine yazdır. Şu an biz yirmi bir üzerinde işlem yapacağız. Gelip burada eğer if metodunu da kullanmış olduk. Farkındaysanız listenin e, yani for'un bir tab altında, yani for içinde şu an if ve else'miz for'un kod bloğunda çalışıyor. Yani for'a bağlı olarak çalışıyor arkadaşlar. Bizim ilk değerimiz neydi? yirmi bir. Gelip yirmi bir eğer yüzde iki eşittir sıfırsa neydi yüzdemiz? Yani burada e, kalanını alıyor. Kalanımız sıfıra eşitse bir sayının sıfır, e, ikiye bölümünden kalanı sıfıra eşitse arkadaşlar bu sayı çiftti. Eğer çift ise bunun altına geçip bu sefer if'in kod bloğu altında print deyip f-string ile arkadaşlar buraya çift sayı deyip e, süslü parantezin içinde ise i yazdırıyoruz. İlk aldığımız i neydi? Şuydu. yirmi bir. Şimdi aslında bu kod bloğuna girmeyecek yirmi bir. Çünkü yirmi bir bir tek sayı arkadaşlar. O yüzden ben gelip else kısmını da oluşturdum burada. ikiye bölünmeyip başka bir değere bölünmesi, yani aslında çift olmayıp bundan sonraki tek seçeneğimiz tek olması arkadaşlar bu değerin. O zaman gelip buraya girecek değerimiz ve gelip tek yazıp, yani f-string içinde tek yazıp süslü parantez içinde i yazdık. Aslında bu yirmi bir değerimiz if'e girmeyip else e, durumuna girip dönecek. En sonda sekize kadar bu değer devam edecek arkadaşlar. Çalıştırıp bakalım.
Evet, burada gelip yirmi bir değerimizi aldı arkadaşlar. Bunun çift olmadığını bildiğimiz için else'ye gelip tek yazıp tek sayı olarak yazdı. Devamına bakalım arkadaşlar. Şu şekilde. beş değerimize tek demiş. dokuz değerimize tek, çift olarak sekiz, tek olarak yüz elli yedi, çift olarak yetmiş dört, tek olarak seksen yedi, çift olarak elli dört deyip en sonunda çift sayımızı sekiz olarak belirledi arkadaşlar. Bu durumda da for ile çift ve tek e, işlemlerin nasıl yapıldığını görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar listelerin, yani aslında for döngüsünün demetler üzerinden nasıl kullanıldığına bakalım. Bunun için arkadaşlar bir liste oluşturup bu listenin içine demetlerimizi yazıyoruz. Bu şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi aslında e, bu şekilde göstermemiz e, doğru. Yani gelip biz burada sadece bir e, demet içinde bir değer de gösterebilirdik. Ben burada gelip iki tane gösterdim her demetin içinde. Bunları ise arkadaşlar liste demet içinden alabilmemiz için i ve k e, değişkenlerini oluşturdum. İlk aldığımız değer i'nin üzerine, ikinci aldığımız değer ise k'nın üzerine yazdırılacak. Ben gelip aşağıda f-string ile x'i, yani birinci değerimizin aslında şuraya gelip birinci değer ve ikinci değer olarak yazarsak daha mantıklı olacak. Birinci değerimizin i'ye, ikinci değerimizin k'ya eşit olduğunu yazıp ilk önce gelip e, şuradan on ve yirmiyi alıp i'ye, e, şey onu alıp i'ye, yirmiyi alıp k'ya bastıracak. Daha sonra tekrar dönecek. otuz ve kırkı, elli ve altmışı alıp e, for döngümüz bitmiş olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi birincisi on, ikincisi yirmi, birincisi otuz, ikincisi kırk, birincisi elli, ikincisi altmış olarak bu e, değerimizi yazdı. Yani for'ları da bu demet üzerinde bu şekilde gösterebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar en son olarak bir de sözlük üzerinden görelim. Ee, biz gelip burada sözlüğümüzü yazıyoruz arkadaşlar. Bunu liste olarak yazmamıza gerek yok ama yine biz alt kısımda öyle yazdığımız için yazalım, sorun değil. Ben gelip sözlüğümü oluşturdum. Key'im T L, value'm Türkiye, key dolar, e, value A B D, key euro, e, value'm de Avrupa Birliği olarak yazdım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunları bir görelim arkadaşlar. Şunları e, kapatalım mı? Evet, kapatalım aslında. Silip bunu üç e, tırnak içine alıp bunları aslında bir yorum satırına çevirmiş oldum arkadaşlar. Ben gelip eğer liste sözlük üzerine key metodunu kullanıp gelip bunu i üzerine bastırırsam ne olacak arkadaşlar? Liste içindeki bütün key'leri i üzerine almış olacak. Şu şekilde bakalım arkadaşlar. Evet, bunu bu şekilde yazdı. Aslında biz gelip bunu yazmadan bir deneyelim arkadaşlar. Nasıl bir değer alacağız? Yine T L, dolar ve euro aldık. Çünkü biz listelerimizde, yani sözlüklerimizde for döngüsünü kullandığımızda zaten yukarıda da görmüştük arkadaşlar. Direkt key'lerini alıyordu. Biz eğer value'lerine ulaşmak istersek nasıl bir şey yapacağız? Hemen onu da şuradan bakalım arkadaşlar. Şunu bir yorum satırı içine alıyorum ki karıştırmasın kafamızı.
Evet arkadaşlar. Şimdi ise mesela liste sözlük deyip e, value metodunu çağırırsak buradan gelip arkadaşlar bize e, Türkiye, A B D ve A B'yi yazmak zorunda. Baktık bir hata aldık. Çünkü biz buralarda for döngüsünü yazıp kullanmadık. O hatayı almamız normal. Hemen yine bunu bir yorum satırına alıp tekrar çalışmaya çalışıyorum. Evet. Burada ise gördüğünüz gibi value'leri teker teker yazdırmış oldu arkadaşlar. Şimdi mesela bizim e, hatırladığınız gibi bizim bir item öğemiz vardı. Yani item diye bir metodumuz vardı. Şimdi şurayı da silelim arkadaşlar. Mesela gelip şurayı silip kaldıralım. Teker teker görmemiz için. Ben bunları e, arkadaşlar sizin görebilmeniz için e, ve vaktinizi kaybetmemeniz için daha önceden yazıp öyle çalıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bizim items e, diye bir metodumuz vardı hatırlarsınız. Ben liste sözlük üzerine bir items yazdım. Aslında arkadaşlar dediğimiz gibi burası yani fark etmiyor. Biz buraya herhangi bir e, ifade yazabiliriz değişkenimizin üzerine. Hiç fark etmez. Bizim burada süslü parantezler içinde yazdığımızda bir key value olarak girdiğimizde bunun sözlük olduğunu biliyorduk. Şimdi ben gelip liste sözlük üzerine items e, metodunu çağırıp i'nin üzerine yazarsam nasıl bir değer alıyoruz? Evet, T L ve Türkiye yani key ve value'leri ayrı ayrı bir tuple halinde bize vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi burayı da silelim ve gelip value yazalım. Burada ben arkadaşlar burada key ve value'leri ayrı ayrı alıp yazmak istiyorum. Ben, benim belki böyle bir önceliğim var ve key ve value'leri teker teker almam lazım. Ve hangisinin key ve value olduğunu yazmak istiyorsam bunu kullanıp key'in mesela T L, value'nin ise Türkiye olduğunu e, görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde key e, dolar, value A B D, key euro, value Avrupa Birliği olarak yazmış, yazmış olduk arkadaşlar. E, bu dersimiz bu şekilde arkadaşlar. For döngüsünü görmüş olduk. Şu an e, while ve for döngülerini işlemiş olduk arkadaşlar e, döngü işlemlerinde. E, bu şekilde bildirimleri açıp dersleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer derste görüşmek üzere.